Henüz 26 yaşında üniversite diplomasını almış. Doğru hayallerini gerçekleştirmeye İstanbul Pendik'teki Cahit Bey çiftliğine koşmuş.
Aslında bence burada aile ve gen dizilimini atlamamak gerekiyor. Çünkü bu noktada baktığımızda benim ailemin neredeyse yüzyıla dayanan bir çiftçilik, hayvancılık geçmişi var. 50'li yıllarda biz Erzurum'da pastırmacılık ve hayvancılıkla uğraşmışız ve gerçekten de İstanbul'un büyük bir kısmına pastırma tedariği sağlamışız. Sonrasında benim bir dedem İstanbul'a ticaretle uğraşmaya geliyor. Diğer dedem de Atatürk Üniversitesi'nin Ziraat Fakültesinden mezun olarak yüksek ziraat mühendisi oluyor. Kendisi de ilk mezun bu arada. Böyle olunca aileden gelen genler ve sevgiyle birlikte bir şekilde kendini bu işin içinde buluyorsun. Bence bir şey içinizde varsa, genlerinizde varsa bir şekilde hayatta vuku buluyor.
Sonrasında ne mi olmuş? Gelin onu da Meryem Hanım'ın kendisinden öğrenelim.
Burası İstanbul'un Pendik'e bağlı olan Kurtdoğmuş köyü. Arkamda şu anda bir sürü inek görüyorsunuz. Bunlar benim kızlarım oluyor. Yani biz onlara kızlarımız gibi görüyoruz. Çiftliğimizin de göz bebekleridir kendileri. Biz zaten gelenekselle moderniteyi birleştiren bir çiftliğiz. Ya mesela geleneksel konularda Serhat abimizden destek alıyoruz. Serhat abimiz de zaten alaylı. Modern konularda da nasıl oluyor? Hem entelektüel birikimlerimizi katıyoruz hem de çiftlikte teknolojiden yararlanıyoruz Alişan abi.
İstanbullu çiftçi Meryem'in ailesi çok uzun süredir Pendik'teki bu köyde yaşıyor.
Biz 30 yıl önce buraya geldik. İstanbul Kurtdoğmuş köyüne geldik. 30 yıl önce geldiğimizde de hobi olarak hayvancılıkla uğraşıyorduk. Yani ben ve kuzenlerim mesela hayvan otlatmaya gidiyorduk. İnek sağmayı öğrendim elle bu arada. Eski zamanda elle sağım da vardı. Onun dışında çiftliğin temizliğinden sorumluyduk. Yani aslında bu tarz şeylerle ilgilenmek benim her zaman bir parçam oldu. Hayatımın bir parçası olarak gösterdi kendini.
Hobi olarak başlayan süt üretimi zamanla mesleğe dönüşmüş.
Hobi olarak ineklerimizin sütlerini tüketiyorduk. Sonrasında böyle gelen ahbaplarımıza da ikram ettik. Hani şu sütünüz çok kaliteli, çok güzel, biz de istiyoruz, şu da istiyor gibi böyle doğal bir yayılım oldu.
Biraz da çiftçi Meryem'in manevi abisi olan ve bu çiftlikte büyük emeği olan Serhat Bey'i yakından tanıyalım.
Yanımda da Serhat abimiz var. Serhat abimiz uzun yıllardır bizimle birlikte çiftliğimizde bulunan alaylı bir yardım eden kişidir. Onu da çok seviyoruz ve deneyimlerine çok güveniyoruz. Şimdi biraz da kendisi tanıtsın.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Serhat Şimşek, Ardahanlıyım. Ardahan Çıldır Karakale köyündenim. Uzun yıllardır bura aile gibi.